Herkese buradan selam. Sakarya Karasu'da yine bir dairemizi çekeceğiz. Doğalgaz kombili. Burası girişi. <clears throat> iki artı bir doksan metre. Havuzlu, havuz cephe. Burası holü. Gördüğünüz gibi. Mutfak holde. Burada bir yatak odası var. Ferah bir yatak odası. Biraz eşyaları fazla. İki tane balkonu var. İkisi de havuza bakıyor. Burası yatak odasındaki balkon. Ayrıyeten kafeteryalı. Doğalgaz kombili, doğalgaz kombisi de sıfır. Gördüğünüz gibi. Burası yatak odasındaki balkonu. Doğalgaz kombisi sıfır. Eşyaları sıfıra yakın. Fransız camlar. Her yeri güneş almakta. Burada bir banyo tuvaletimiz var. Burada bir çocuk odamız var. Bu çocuk odasından da balkona, çocuk odasından da balkona çıkılabiliyor. Dediğim gibi güneş almakta. Biliyorsunuz güneş girmeyen eve hastalık girermiş. Bakın buradan da balkona çıkabiliyorsunuz çocuk odasından. Burası da salonu. Salondan da balkona çıkılabiliyor.
Sakarya Karasu'da iki artı bir ikinci kat, havuz cephe, havuz gören, eşyalı, çift balkon, Fransız camlar, hem satılık hem kiralık burası. Kiraya verilirse satışı durdurulacak. Evi, evin her yeri güneş almakta. Burası da salondan balkona çıkış. İki tane balkonu var. Maşallah, subhanallah, güneşe bak. Çok uzun bir balkonu var. Uzun ve ferah. Burası çocuk odasının camı. Barbekülü. Gördüğünüz gibi site içerisinde şifreli. Şifreli sistem var. Aydınlatması var. Kafeteryası var. Otoparkı mevcut. Şurası da kafeteryası. İlgilenen müşteriler bize dönerse yardımcı olurum. Sakarya Karasu'da hem kiralık hem satılık. Kiraya verilirse satılmayacak. Satılırsa kiraya verilmeyecek. iki artı bir eşyalı, doksan metre çift balkon, Fransız camlar. Güzel bir daire. İlgilenen müşteriler varsa bana dönüş sağlayabilirsiniz.